Merhaba arkadaşlar. Size Photoshop'ta renk değerleriyle oynamayı göstereceğim. Mevcut bir resmi açtım ben. Fazla renkli olduğu için daha rahat anlatabileceğimi düşündüm. O yüzden evet. Image Adjustment bölümünden ışıkla oynayacaksak eğer, yani renklerle değil de ışıkla oynayacaksak şu bölümü kullanıyoruz. Renklerle oynayacaksak bu bölümü kullanıyoruz. Şimdi renk değerleriyle oynayacağımız için size color balance'ı göstereceğim. Bakın, resmin içinden mavileri baskın yapıyorum veya kırmızıları daha baskın yapıyorum. Yani gözle görülüyor zaten, direkt değiştiriyor resmin konusunu. Magenta, pembe rengi daha baskın veya yeşil rengi daha baskın. Burada daha bir sonbaharımsı veya daha bir morumsu yapıyor. Color balance bu işe yarıyor. Tekrardan Image Adjustment diyelim. Hue Saturation, şuradan Colorize'ı işaretlemeniz gerekiyor. Hue Saturation belirli renge bürüyor. Direkt sonbahar akşamı da yapabilirsiniz. Şu şekilde. Işığı göstereyim. Bakın, Image Adjustment Levels bölümü. Bu resimdeki siyah, gri ve beyazlarla oynamanızı sağlıyor. Görüldüğü üzere küçük dokunuşlarla iyi sonuçlar alabilirsiniz burada. Özellikle ışık karşıdan geliyorsa ve fotoğrafı o şekilde çektiyseniz çok işe yarıyor, tavsiye ederim. Ama küçük dokunuşlar yapmanız lazım. Bir diğeri şu Curves, bu da etkili. Direkt temayı değiştirebiliyor. Yani güzel manipülasyonlar yapabilirsiniz aslında. Şöyle görüldüğü üzere.
Siyah beyaz yapabiliriz Desaturate'den. Yani bütün siyah beyaz işlemleri Image, Adjustment, Desaturate diyebiliriz. Tekrar Image, Adjustment, Match Color seçeneğimiz var. Aslında bunu şu şekilde söyleyeyim size. Search butonundan burada diğer sekmeleri görüntülüyor. Mesela atıyorum ben bir tane arayüz tasarımı yapıyorum şu şekilde. Direkt onun temasını buradaki resme uyguluyor gibi. Şöyle tekrarlayayım. Image Adjustment, Match Color, Search kısmından direkt bunun temasını mevcut resme uyguluyor gibi. Adjustment menüsünde çoğunlukla bunlar kullanılıyor. HDR yapabiliyorsunuz. Yani siyah beyaz yapmanın aslında birçok yolu var. İşte kırmızıları al içinden, sarıları al gibi birçok yolu var. Evet, renk değerleriyle ve ışık değerleriyle oynama bu şekilde oluyor. Yine daha fazla videoya tasarimerkezi.net adresinden ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.